Yeni bir videodan daha herkese selamlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. İçerikleri genişletmeye karar verdim. Lord Yap Çekiliş Yap serimiz de devam edecek. Diğer yandan bu serimizden de arada bir videolar gelecek. Normalde bu seriyi e, kameranın geldiği gün çekecektim. Öyle başlayacaktım bu seriye. Kamera şu an geldi ama P T T'deymiş. E, iki gün sonra alabileceğim. Yani pazartesi alabilirim. Daha sonra gene öyle bir şekilde çekeriz. Bu seride arkadaşlar ilk videomdan başlayacağız. Sizleri dört sene öncesine götüreceğim. Şöyle sesi kapatalım bir. Her şey bu videoyla başladı arkadaşlar. Böyle çok eski videolarımızı izleyebiliriz. Sadece zevkli olanları. Bu arada bu benim ilk videom. Bazılarınız izlemiştir. Bu arada sekiz bin abonemiz var ama bu videonun hikayesini bilen beş kişi çıkabilir belki. Çünkü bazı yorumlarda görmüştüm. Aynı zamanda serverime gelip konuştuğumuz olmuştu. Bu server hakkında falan. Çok zevkli bir serverdi. Bir de yeni oyuncular falan varsa belki dört sene önceki Legend'i merak ederler falan. Şimdi başlayabiliriz videomuza. Şöyle yedi yüz yirmi yedi yapalım. Eski video olduğu için yüz kırk falan olabilirdi. Bu arada ilk videomu bandicamla çekmişim. Sesi de kıstım. Bir bakalım. sıfır sıfırda birincilik ödülleri var. Evet. Bu dört sene öncesi arkadaşlar. Birincilik ödülleri böyleydi. Biliyorsunuzdur. Bu arada hesapta V I P bile yok. Evet, burada fashion'lar falan var. Bir de sihirli vatoz bineği. Bu binek çok efsane bir binekti. Bir de birinci, birincilik ödülünü sadece birinci kişi alabiliyordu. Şu an ilk üç alabiliyor birinci ödülünü. Birinci ödülünü alamadıkları için ikinci, üçüncü falan oyunu bırakmasın diye öyle bir şey yapmışlar sanırım. Evet, devam edebiliriz. Bakalım ne yazmışım. Videodan selamun aleyküm. Birinci ödülünü aldık gençler. dört sene öncesi. Bu arada arkadaşlar o sıralarda iki bin online'ye yakın bir oyuncu vardı. Gerçekten çok fazla bir online oyuncu vardı. Şu an girsen max dört yüz falan vardır. Belki yoktur bile. Yeni serverlerin ilk gününden bahsediyorum. Bu arada şu tarafta gördüğünüz gibi elmas madenleri falan. Madenlerde kapışıyorduk. Kahraman savaşı da vardı. Birinci ödülünü aldık. Video çekmezsek olmaz. Evet, İzo Baba boynumuza dola. Bu, bunlar bizim birlikten arkadaşlar. Bu eski pazarlıda rakip taraflar, rakip birlikten de öyle söyleyeyim. Ben bu videoya, bu videoda yani bu seride yüz altmış beş elmasla başlamıştım. Birinci kö-, birincilik ödülünü aldım. Burada ödeme ödülü duruyor mu? Durmuyor. yüz altmış beş elmas. Evet, V I P'imiz yok zaten. Anlamışsınızdır ondan.
Şurada gördüğünüz hediye paketi tam elli, elli bin elmaslıktı. O sıralar baya bir elmas çekenler oluyordu. Bu serverde de rakip birlikten elli bin elmaslığı alan bir arkadaşımız vardı. Eğer izliyorsa videoyu buradan kendisine selamlar. Gene güzel bir karşılaşmaydı. O sıralar çok şeyler dönüyordu yani. Onu anlatmak istiyorum size. Şurada görmüşsünüzdür zaten. Emre ağlama, bunlar da geçer, bir gün siz de kazanırsınız. Bu arkadaş da benim ekiptendi. Ee, şöyle bir şey olmuştu. Eskiden herkes sadece birincilik ödülüne kadar oynuyordu. Yani böyle bir şey vardı. Sadece birincilik ödülünü almamız şart gibi bir şey. En güçlü lord unvanı da geçiciydi bu arada. Birincilik ödülü o sıralar herkes için gerçekten çok önemliydi. elli bin elmas atmışsın bir de. Düşünsene alamıyorsun son dakikalarda. O, o tarafa da şimdi geleceğim. Ben anlatmaya birlik olayından başlayayım. Bu arkadaşlar bizim birliğe bir ajan yollamış. Gerçekten ismi de o bir yaycıydı. Ben bile öğrendiğimde çok şaşırdım. Şöyle benim ekibim beş altı kişilik. Birlikte full dolu, online sayısı falan her şey full dolu. Bildiğiniz gibi o sıralar birlik savaşı vardı. Eğer son gün birlikten çıkmışsan birliğe giremezsin. Ee, o, o birliğe yolladıkları arkadaş da böyle güvenimizi falan kazanmış baya. Biz e, çıktıktan sonra bir gece girmiş böyle perşembe falan. Tüm onlineleri falan herkesi birlikten atmış. Ee, bir, benim arkadaşlar vardı dediğim gibi beş altı kişi yetkili arkadaşlar. Sadece onları atamamış yetkili oldukları için. Birlik savaşında beş kişiyiz. Kutsal kum kapışması bir de cuma günü. Yani birlik savaşının sezon finali. Kutsal kumu alan taraf zaten güzel bir savaş gücü kasacak. Birincilik ödülüne de az kalmış gördüğünüz gibi. Bu da kutsal kumdan hemen sonrası işte. Şimdi o tarafını anlatayım. O savaşta hile kullandık. İtiraf ediyorum, hile kullandık. Şöyle oldu. Arkadaşım e, anlıyordu bu işlerden, bir arkadaşıyla konuşmuş falan. Her şeyi ayarlamışlar. Sordular bana yapalım mı bunu? Öyle bir şey yaptılar, hak ediyorlar falan. Ben dedim e, gerek yok, bir deneyelim şansımızı. Ge- gerekirse sonlarda falan kullanırız. Bir de o sırada lordluk da bende değildi şu an. Bildiğiniz gibi elli bin elmas atmış arkadaş. Ben yüz altmış beş elmasla girmişim. Her taraftan savaş gücü kasmaya çalışıyorum. Benim arkadaşlar da işte biraz sağlamdı. Kule tutabilecek güçteydik ama hepsini de tutamazdık. Sadece beş kişiyiz. Denedik bir kuleleri tutmayı, araba atmayı falan. İşte bir araba attık, kule tuttuk. Başlarda hafif olsa da beraber gitse de karşı tarafta online sayısı çok fazlaydı.
Ee, bizi geçtiler işte. Ama birlik savaşı daha bitmedi. Birlik savaşının bitmesine biraz daha var. Ben sonra kararımı değiştim. Dedim hadi yapalım şu hileyi. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bir birlik savaşında yüz tane araba kullandık. Herkes şaşırdı o sırada. yüz arabayı birden kullandık. O şimdi zaten bitmiştir hile. Gerçi birlik savaşını da kaldırdılar. yüz arabayı aynı anda yolladık. Sadece bir kule bizdeydi. Direkt savaşı anında kazandık. Herkes söylüyor hile var, ne oluyor falan. Efsane bir şeydi. İşte olaylar, laflaşmalar falan. Sonra o gün geçti işte. Son güne geldik. O günün gecesinde bir sıralama ödülleri olacak. Savaş gücü sıralama ödülleri. Zaten burada görmüşsünüzdür. Arkadaşım bu yüzden laf atmış. Ee, bu arkadaş son anda gene elmas falan atmış. O sıralar fısıltı falan da yoktu. Böyle kutsal damga, epik de kolayca yapılmıyordu. Elmas falan atmış. Ee, yapmış gerekli şeyleri. Bana tam yüz bin savaş gücü fark atmıştı. yüz bin savaş gücü o sırada kolay kasılmıyordu. Şöyle oldu işte. Ee, savaş gücüne son saatler kala herkes yazıyordu. Saltanatınız burada bitti falan. Garantilemişler yani kazanacaklarını. Öyle sanıyorlar. Benim birlikteki arkadaşlar da aynı şekilde. Ne yapacağız falan diyenler bile oluyordu. Ben tabii son kozumu son dakikaya saklamıştım arkadaşlar. Şöyle koruma vardı. Bunu da çoğu kişi bilmiyordu o sıralar. Gizemli markette satılıyordu. Savaş kristali kasıyorduk. Ben her şeyi şöyle bir ayarlama yapmıştım. Yüzeyden büyüme taşı kasmıştım periyi mor yapmak için. Mor yapmak da kolay değildi o sırada. Basmadım yani, topladım ama basmadım. Bir de koruma için Zeus navigasyon vardı galiba, emin değilim ama bir yerden kasmıştım, onu da hazırladım. Savaş kristalini de gizemli marketten peri itemleri falan. Son dakika hepsini kullandım ve o gün sıralama ödülünü işte böyle aldık. Şimdi videoya devam edelim. Daha sonra anlatmaya devam edeceğim. Hesap satıldı falan. Ee, ne kadar bir fiyata satıldığına siz de şaşıracaksınız. En güçlü lordu takıyor. Şimdi bile her videoda takıyoruz direkt. En güçlü lord'dan başka bir ünvan takmıyoruz. Evet, bunlar ünvanlı bu arada. Şimdi bunlar fashion kutusunda falan yok galiba bu arada. Varsa falan bir yazın yorumlarda, bakalım var mıymış. Çünkü o sıralar gerçekten çok değerliydi bu fashionlar. Bu üzerimde takılı olan fashionları da bağlı elmasla almıştık.
Evet, kullanıyor. Bakalım rakip birlikten hayırlı olsun falan diyen yok mu? Ağzını açan yok mu bu videoda ya? Bir çata girsene dünya chatine. Ne yazıyor? Sek- yakıştı mı gençler? sekiz yüz bir K. O, o değildi. Hem V I P'siz hem en güçlü lord. O sıralar çoğu kişi V I P'sizdi. Şimdi baksana, normal bir servere girsen V I P'siz adam yok. Herkes V I P'li. Kafalığı da tak. Abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar o sırada yirmi iki aboneydim. Bu videodan önce bir videom vardı. Onu şu an silmişim ben. Bu hesaba tam bin T L, bin T L teklif geldi. Bu videoyu çektiğim, çektiğimden bir gün sonra herkes tebrik etmeye falan başladı. Rakip birliklerde hesap, hesabı satın almak isteyenler vardı. Aynı zamanda, e, karşı birlikten olmayan başka bir birlikten olan bir arkadaş da istedi. Hesaba bin T L teklif verdi. Ben de direkt kabul ettim. Şu videoyu bir devam ettireyim. Biniç göstereceğim size. Şu gördüğünüz Real efsane. İsmi Erkan'dı. Buradan kendisine selamlar tabi izliyorsa. Şimdi adamla anlaşmışız. Mesela bir gün sonra hesap tam satılacak. Sonra ben belki yeni servere falan gireceğim. Karışık işte, orasını sonra ayarlayacaktım. bin T L anlaştık. Ee, diğer gün halledecektik. Adam, e, I B A N'ı falan ayarlayacaktı. Bu Real efsane yani Erkan arkadaşımız bu arkadaşa yazmış ki sen salak mısın kardeşim, bu arkadaş hesaba yüz altmış beş elmas atmış. Sen bu hesaba bin T L teklif veriyorsun. Sonra hesabı alacak olan adam da bana yazdı. Ben salak değilim, beni kandırmaya mı çalışıyorsun? Dedim sen verdin bin T L teklifi. Dedim, e, dedi ki ben piyasayı bilmiyorum ki, niye söylemiyorsun? Dedi ki son olarak beş yüz veririm kabul ediyorsan. Ben de ettim, beş yüze gitsin. Şu an var ya on T L'ye satamazsınız böyle bir hesabı. Gerçi piyasalar çok durgun şu an. Online sayısı da ölü. Bunun sebebi zaten Legend Online adminleri falan olabilir. Hiç reklam falan yapmıyorlar YouTube üzerinden, Face üzerinden. Bir reklam verseler gene toplanabilir online. Neyse biz devam edelim. beş yüze sattık işte. Videoya bakıyordum arkadaşlar. Buldum videoyu. Bu da devamıydı. Bir önceki server yedi yüz seksen üçtü. Hesabı orada işte beş yüze sattık falan. Ee, iki yüz ellisini falan zaten kendime ayır, ayırmıştım. Ee, hesabın bir ortak ortağı vardı işte. Ozan Kaya benim arkadaşım. Beraber kasmıştık hesabı. Ona da birazcık verdim. Bir elmasla da yedi yüz seksen altıya girdik. Orada da en güçlü lord olduk. Zaten düşünsenize yüz altmış beş elmasla en güçlü lord olabilen yeni bir serverde rahatlıkla olabilir. Şöyle bir devam ettirelim. Videoyu videoya çekmişim bu arada arkadaşlar. Burada eskiden fazla bilmiyordum video çekmeyi.
Evet, şu an boss'ta iki tane turuncu Gaia çıkmıştı kutuda. Şansımız da yerindeydi o sırada. Bu Gaia perisi gerçekten çok önemliydi. Eskiden Herkül yapmak da kolay değildi mesela. Masal perisi yapıyorsun, daha mor yapacaksın falan. Bir de turuncu Gaia gelmiş. Çok iyi. Şu an boss sıralamasına baktım. O arkadaş bu sıralamada gözükmüyor ama server yedi yüz seksen üçte elli bin elmas atan bir arkadaş var demiştim. O da hesabı salmış, bir arkadaşına bırakmış. Yeni servere geçmiş. Gene bu serverde denk gelmiştik. Bu sefer de rakip değil de çok iyi arkadaş olduk. Yani bizim birliğimize geldi. Böyle beraber takıldık falan. Dediğim gibi eski rakiplerden çok güzel arkadaşlar olabiliyor. Mesela şimdi kapışıyorsunuz falan. Yeter ki küfür etmeyeceksiniz. Güzel bir kapışma olduktan sonra beraber gene takılabiliyorsunuz. Ee, bu videoda arkadaşlar ilk videomu anlatmak istedim mesela. Her şey bu videoyla başladı. Sonra zaten videolara, serilere falan yavaş yavaş devam ettik. Ee, bu web kamera siparişi falan da gelsin zaten. Çok güzel videolar var. Onların, onları da izleyeceğiz. Sadece güzel sahneleri, örneğin otuz bine yakın izlenmiş videomuz var. Onu da izleriz. Yakında canlı yayınlar falan, çok güzel şeyler olacak. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.